Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 10. sınıfın ikinci dereceden denklemler konusunu anlatacağım size. Denklemler konusunun alt başlıkları nelerdir? Denklemin çözümü, karmaşık sayı, kök katsayılı bağıntılar ve kökleri verilen denklem yazma. Konu alt başlıklarımızı anlatacağız. Konumuza giriş yapalım. Giriş yapmadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. A, B, C reel sayı ve A sıfıra eşit olmamak üzere ax kare artı bx artı cx eşittir 0 şeklinde eşitsizliklere ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Şimdi ax kare artı bx artı c denklemin köklerini inceleyelim. Şimdi verilen denklemde kökler b kare eksi 4ac ifadesi bağlıdır. Bu ifadeye biz ne diyoruz? Diskriminant diyoruz. Diğer bir ifade ise şu şekilde gösterilir ve diğer ismi de delta diyebiliriz de. Delta da diyebiliriz. İle gösterilir. Şimdi bizim ikinci dereceden denklemlerde verilen kökleri incelemek için formülümüz diskriminant eşittir b kare eksi 4ac formülünden bulabiliriz. Buradaki a, b, c ifadesi bu ifadeyi doğrulayan x gerçel sayıların denklemin kökleri, köklerin oluşturduğu kümeye biz diyoruz. Şimdi buradaki a, b, c ifadesi denklemin katsayılarıdır. A ve b, c sayısı denklemin katsayılarını diyoruz biz burada. Buradaki a denklemin x kare önündeki katsayı, buradaki b de x'in önündeki, burada c de sabit olan c ifadesidir. Şimdi hemen incelediğimiz zaman eğer deltamız sıfırdan büyük ise denklemin iki kökü vardır demek oluyor. O zaman bu iki kökümüz x1 eksi b artı kök delta bölü 2a'dan zaten bir tanesini bulmamız yeterlidir. Çünkü bu artı, bu da eksilisidir. Evet, şimdi eğer deltamız 0 ise 0'a eşitse denklemin birbirine eşit, çakışık veya çift katlı iki kökü vardır demek. Bunu da rahat bir şekilde kökler birbirine eşittir ve eksi b bölü 2a'dan bulabiliriz. Peki eğer deltamız 0'a eşitse denklemin kökleri yoktur. Çözüm kümesi R'de boş kümedir diyoruz. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorudan devam edelim. Şimdi x m eksi 3 artı 2x eksi 5 denkleminin ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem belirttiğine göre m kaçtır? Şimdi denklem kaç dereceymiş? İkinci dereceden bir denklemdir. Bizim anlatımlarımızda verilen ikinci dereceden bir denklem olduğunu biz nasıl anlardık? Şu şekilde verilen x'in kuvveti en fazla kaç olması lazım? 2 olması. X'in kuvveti 2 ise bu denkleme biz ne diyoruz? İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Şimdi bana soruda demiş ki ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir. Şimdi şuradaki katsayı 1'dir. O zaman bizim şurayı ne yapmamız lazım? 2'ye eşitlememiz lazım ki ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olsun. O zaman m eksi 3 eşittir 2 ise 3'ü karşıya atalım. M buradan kaç buluruz? M'i 5 buluruz.
Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Denklemin ikinci dereceden denklem belirttiğine göre. Şimdi biz ne demiştik? İkinci dereceden bir denklem olması için ax kare artı bx artı c şeklinde x kareli bir ifadenin olması lazım değil mi? İkinci dereceden bir denklem olması için. Burada dördüncü dereceden demiş. O zaman biz bu ifadeyi ne yapmamız lazım? Sıfırlatmamız lazım. Buradaki n'i de biz neye eşitlememiz lazım? 2'ye eşitlememiz lazım ki ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem olsun. O zaman ifadeleri eşitliyorum. M artı 3 eşittir 0 ise karşıya atalım. M buradan eksi 3 buluruz. Diğer bir ifademiz de n eksi 1'in de 2'ye eşit olması lazım. Çünkü denklemimiz ikinci dereceden bir denkleme eşitliyoruz. O zaman n kaç buluruz? 3 buluruz. Benden m ile n'nin toplamını istiyor. M'yi kaç bulduk? Eksi 3 bulduk. N'yi kaç bulduk? 3 bulduk. Toplamları 0 buluruz. 4 yazmamız lazım. Buraya da 4 yazdığım zaman 4'ün karesi 16 olur. O zaman eksi 14 eksi 14 eşittir. Düzgün yazalım bunu. Eksi 14 eşittir 0'dan. Denklemimizin katsayılarını istemiş. Katsayılarımız şimdi şurası 3 olması lazım. Çünkü 4'ten 1 çıkarsak 3. 3 artı eksi 9 eksi 14'ten kaç buluruz? Eksi 20 sonucunu buluruz. Katsayıların toplamı kaçmış? Eksi 20 buluruz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi verilen denklemim ilk önce ne yapmamız lazım? Çarpanlarına ayrılıp ayrılmadığına dikkat etmemiz lazım. Eğer ayrılmıyorsa diskriminant yöntemine başvurmamız gerekiyordu. Şimdi baktığımız zaman x'e x eksi 4'e artı 2 şeklinde biz bunu çarpanlarına ayırabiliriz değil mi? Çarpanlarına ayırabiliyorsam şimdi çarpımları ortadaki sayıyı veriyorsa toplamları da aynı şekilde yazabilir. Peki yazılışları nasıldı? Şu şekilde yazıyordum. X eksi 4 x artı 4 şeklinde yazabiliyorduk. O zaman 0'a eşitliyorum. Çözüm kümesi kaç buluruz? Biri 4, biri de eksi 2 buluruz. Evet arkadaşlar, 5. sorudan devam edelim. Mx kare eksi 3m artı 1 x eksi 8 denkleminin bir kökü 2 olduğuna göre m kaçtır demiş. Şimdi burada yapmamız gereken bir kökü kaçmış? 2'miş. O zaman x eşittir 2 biz yerine yazalım. 4m 2 ben buraya yazıyorum. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Çünkü kök denklemi sağlar. Eksi 3m artı 1 çarpı 2 eksi 8 eşittir 0'dan. 4m eksi 6m eksi 2 eksi 8 eşittir 0'dan. Eksi 2m eşittir 10 sa m kaç buluruz? Her tarafı 2'ye bölelim. M eşittir eksi 5 buluruz.
Evet, 6. örneğimize bakalım. 6. örnekte bizden ne istemiş? Diskriminantını istemiş. Şimdi bizim delta diskriminant formülümüz neydi? Delta eşittir b kare eksi 4ac bilmemiz lazım. Bilmesek soruyu çözemeyiz. Şimdi verilen ifademizde burada b'miz kaç oluyor? B burası oluyor. Yani 2m artı 6'nın karesi eksi 4 çarpı 4 formülde var. A da m artı 1'dir. M artı 1 çarpı C de m artı 5'tir. Evet, şimdi bunların karesini aldığım zaman karesini alalım. 4m kare artı 24m artı 36. Tam kare açılımında birincinin karesi birinciyle ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Eksi 4m kare artı 6m artı 5'ten. Şimdi bunları dağıtalım. 4m kare artı 24m artı 36 eksi 4m kare eksi 24m eksi 20. Şimdi baktığımız zaman bu m kareler gitti, 4m kareler, 24'ler de gitti. O zaman kaç kaldı? 36 eksi 20'den cevap 16 buluruz. Deltası 16 olur. Evet, şimdi 7. örneğimize bakalım. 7.sinde bizden ne istemiş? Denklemin gerçel iki kökü olduğuna göre m aralıktaki değerler kaçtır? Şimdi eğer iki gerçel kökü varsa bu ifademizi biz diskriminant anlattığımız zaman o zaman anlattığımız zaman gerçel iki kökü varsa deltamız neydi? Büyük eşittir 0 olmalıdır. Olmalı. O zaman delta diyorum. Delta eşittir b kare eksi 4ac'den eşittir 6'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 2m. Şimdi b'si eksi 6, a'sı 1'dir. C'si de 2m eksi 4 büyük eşittir 0. O zaman 36 eksi 8m artı 16 büyük eşittir 0'dan 52 büyük eşittir 8m. Her tarafı biz 8'e bölelim. M kaç olur? M küçük eşittir 13 bölü 2 buluruz. M'in değerleri m elemandır. Ne olur? Eksi sonsuzdan 13 bölü 2 değerlerini alır. Evet, 8. örneğimize bakalım. Denklemin reel sayılardaki çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi reel sayılardaki çözüm kümesi için o zaman şu şekilde düşünelim. X kare artı 4x. Şimdi reel sayılardaki çözüm kümesi için bizim ne yapmamız lazım? Artı 4. Bu 8'i parçaladım. 4'e 4 diye eşittir 0'dan çözüm oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi baktığımız zaman bu bir tam kare açılımıdır değil mi? X artı 2'nin tam kare açılımıdır. Eksi 4'ü karşıya atsam eksi 4 olur. Şimdi reel sayılar kümesinde reel sayılar Kümesinde çözüm yoktur. Çünkü tam kare olan bir ifade şey olamaz. Çözüm yoktur. Negatif bir sayıya eşit olamaz. Şimdi baktığımız zaman ya da deltasını alalım. Delta eşittir b kare eksi 4 çarpı 18'den 1 çarpı 8. Biri burada, biri 8 de burada. A'sı 1, C'si 8'den. O zaman kaç bulduk? Eksi 16 küçük eşittir 0 olur. Delta 0'dan küçükse reel kök yoktur. Reel kök yoktur. Şimdi 9. örneğe bakalım. 9. örnekte denklemin gerçel köklerinin olmaması için m hangi aralıkta olmalıdır? Şimdi baktığımız zaman olmaması için demişse o zaman deltamız 0 olmalıdır. Delta 0 küçüktür 0 olması gerekiyor. Şimdi delta eşittir 4'ün karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı eksi 3m artı 1 küçüktür 0'dan 16 artı 24m eksi 8 küçüktür 0'dan 24m küçüktür eksi 8. Her tarafı 8'e bölelim. 24'e böleyim. M'yi yalnız bırakmak için. O zaman m küçüktür eksi 1 bölü 3 buluruz. M elemandır. Eksi sonsuzdan eksi 1 bölü 3 aralığında değerler. Evet, 10. sorudan devam edelim. Rasyonel olarak verilen denklemin çözüm kümesini bulalım. Şimdi baktığımız zaman çarpanlarına ayrılır değil mi? O zaman verilen ifadeyi biz çarpanlarına ayıralım. Eksi 4'e artı 4'e eksi 3, x'e x, 1'e 4 şeklinde ayıralım. O zaman x artı 4, x eksi 3 şeklinde ayırıyorum. X artı 1, x artı 4 şeklinde biz çarpanlarına ayırdık. Şimdi yukarıdaki verilen ifadenin köklerinden biri eksi 4, biri de 3 buluruz değil mi? Şimdi baktığımız zaman x'in eksi 1'e eşit olmaması lazım. X'in eksi 4'e eşit olmaması lazım. Çünkü bunlar ifadeyi, verilen rasyonel ifadeyi tanımsız yapar. O zaman benim çözüm kümem sadece 3 buluruz. Şimdi karmaşık sayıya geçelim. Kök içerisinde eksi 1 sayısının sanal birimine ne denir? İ ile gösterilir. Kök içerisinde eksi 1 i veya i kare eksi 1'dir. A ve B reel sayılar olmak üzere a artı b i şeklinde sayılara biz karmaşık sayılar diyoruz. Şimdi verilen ifadelerde biz eksi olan bir ifadenin tam kare eşit olmadığını biliyor olmamız lazım. Eşitlik olan kısımlarda da karmaşık sayı devreye giriyor. Şimdi baktığımız zaman kök içerisinde eksi 1 ifadesi i'ye eşittir. Nasıl her tarafın karesini aldığımız zaman i kare ne olurdu? Eksi 1 olur. Bak aynı şekilde eksi 1'dir. Şimdi baktığımız zaman z karmaşık sayısı a artı bi. A'ya biz z karmaşık sayısının reel kısmı, yani buradaki a reel kısım, A reel kısım, B de imajiner kısmı. B'sine de biz imajiner kısmı diyoruz. Şimdi baktığımız zaman doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Tam sayılar rasyonel sayıların, rasyonel sayılar reel sayılar, reel sayılar da karmaşık sayıların alt kümesidir. Çünkü karmaşık sayılar C ile gösterilir. Şimdi C'nin kuvvetleri sanal sayının birimi kök içerisinde eksi 1 i olmak üzere i'nin sıfırıncı kuvveti 1'dir. İ üzeri 1 i'dir. İ'nin karesi eksi 1'dir. İ üzeri 3 eksi i'dir. İ üzeri 4 de 1'e eşittir. Peki bu sayıları biz nasıl anlarız? Şimdi verilen kuvvetlerde i üzeri 4'ten sonra sayı kendini tekrarlıyor. O zaman biz verilen ifadeleri nasıl anlarız? 4'ün katı şeklinde olan ifadelerin tam bölündüğünü bilmemiz lazım. Yani verilen bir ifadeyi biz bölüp bölmediğini 4 ile böldüğümüz zaman kalanın bizim i'nin kuvveti olduğunu anlamamız lazım. Şimdi bir karmaşık sayının eşleniği verilen a artı bi sayısı verilen a eksi b sayısı i'nin nedir? Z'nin eşleniğidir denir. Ve z eşlenik şeklinde şu şekilde gösterilir. Şimdi a artı bi ise z'nin eşleniği a eksi bi'dir. Eğer a eksi b ise eşleniği de a artı bi olur. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemin kökleri ve katsayıları arasındaki bağıntıyı inceleyelim. Dediğimiz gibi a'nın karesi a x kare artı bx artı c şeklinde verilen denklemin eğer kuvvetimiz çiftse bu ikinci dereceden bir denklemdir. Denklemin köklerine de x1 ve x2 diyoruz. Eğer bizden kökler toplamını istiyorsa eksi b bölü 2a'dan bulabiliriz. Eğer bakın şu şekilde verilen örnekte yapalım. Şimdi kökler toplamı x1 artı x2 diyoruz. Nedir formülümüz? Eksi b bölü 2a'dır. Peki bu a b'si nedir? Eksi 4. Bir de önünde de eksi var. Eksi eksi artı 4 bölü a'sı kaçtır? 1. 1 çarpı 2'den bizim kökler toplamımız 2 buluruz. Şimdi kökler çarpımı da verilen köklerimizde x1 ve x2 idi. Bunları çarptığımız zaman c bölü a'dan kökler çarpımı bulunur. Şimdi verilen ifadede biz bunda kökler çarpımını istiyor değil mi? Kökler çarpımı formülümüz c bölü a. Buradaki c 6, a da 2'dir. 6 bölü 2 3 buluruz kökler çarpımını. Kökleri verilen ikinci dereceden denklem kurmak için verilen x kare diyoruz. Eksi kökler toplamı artı kökler çarpımından verilen denklemi biz kurabiliriz. Şimdi hemen sorularımıza geçelim. Sorularda da bize şu şekilde demiş. Biz demiştik ki i kare neydi? Eksi 1 olmak üzere. O zaman şimdi şu şekilde düşün. 3 neyin kuvvetidir? 9 neyin kuvvetidir? 3'ün kuvvetidir değil mi? O zaman burası 3i olarak çıkar. Burası da eksi 2 olarak çıkar. 3i'den 2'yi çıkarsak i kalır.
Ya da şu şekilde de mantığını anlayabilirsiniz. 9 çarpı eksi 1 değil mi? Eksi 1 şu şekilde kök 9 çarpı kök eksi 1. Kök eksi 1 i'ydi değil mi? O zaman 9 da 3'tü. Çarptığımız zaman 3'i buluruz. Cevap eksi 1'dir. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Diğer örnekte de bize demiş ki 29, 38 ve 71 toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz bunu 29'u biz 4'e böldüğümüz zaman kaç buluruz? 7, kalan 1'dir. O zaman i üzeri 1 diyoruz. Diğer bir ifademiz 38. 38'i 4'e bölelim. Kaç buluruz? 38'i 9, 36 olur, 2 olur. Kalan 2'dir. 2i. Şimdi 71, 71'i biz 4'e bölelim. 71'i 4'e böldüğümüz zaman kaç buluruz? Şimdi çarptığımız zaman 16, 64, kalan 3 olur. Artı i üzeri 3 buluruz. Şimdi i üzeri 1 i'di. İ üzeri 2 eksi 1'di. İ üzeri 3 de eksi i'di. Bu i'ler gitti. Cevap eksi 1 kalır. Şimdi bir diğer ifademize bakalım. Toplamı kaçtır demiş. 29'a kadar olan sayılar. Şimdi baktığımız zaman burada ardışık kuvvetler içeren dörtlü terimler toplamı nedir? Sıfırdır değil mi? Dörtlü terimlerin toplamı sıfırdır. O zaman şu şekilde dörtlü terimler 0 0 olur. 2000 kaça kadar? 2029'a kadar. 2029'a kadar olan dörtlü terimler toplamı ne olur? 0 olur. Şu şekilde 1 artı i artı i kare artı i3 artı i4 artı i5 artı i6 artı i7 şeklinde ilerlettiğimiz zaman i üzeri 26, 16, i üzeri 2016, i artı i üzeri 2017, i üzeri 2018, i üzeri 2019 şeklinde devam ettirir. Bunda her dördün kuvveti 0 olduğu için ve ifademiz 0 buluruz. Şimdi diğer ifademize bak. Çözüm kümesini biz nasıl buluruz? X kare eşittir. Pardon, yanlış yere yazdım. X kare eşittir eksi 1'den x burada artı eksi kök içerisinde eksi 1'dir. O zaman x1 eşittir eksi kök eksi 1. X2 eşittir eksi kök artı kök eksi 1'den bu ifademiz ne olur? İ olur. Eksi i olur. Bu ifademiz de i olur. Demek ki çözüm kümemiz eksi i'ye artı i buluruz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Diğer örnekte de denklemin köklerini bulunuz demiş. X kare artı 2x artı 1'e artı 1 şeklinde biz denklemimizi ayırdık. Bu bir tam kare açılımıdır. X artı 1'in karesi artı 1 eşittir 0'dan 1'i karşıya atmamız lazım. X artı 1'in karesi eşittir eksi 1.
X artı 1 eşittir kök içerisinde artı eksi eksi 1'den buradan x1 eşittir eksi 1 eksi i, x2 eşittir eksi 1 artı i buluruz. Köklerimiz bu şekilde buluruz. Şimdi diğer örneğimize bakalım. 6. sorunun örneğine bakalım. Bizden ne istemiş? Şimdi z karmaşık sayısını eğer bizden istiyorsa z karmaşık sayısına biz x artı y i olsun diyelim mi? Bizim eşleniğimiz bunun tersi değil miydi? X eksi y i'ydi değil mi eşleniği? O zaman ben yerine yazıyorum. 10 artı x artı y i çarpı i bölü x artı y i eksi i eşittir x eksi y i'den. İçler dışlar çarpımı yapsak 10 artı x i eksi y eşittir i x kare artı x y i eksi x i eksi x y i artı y kare eksi y'den. Buradan y'ler gitti. X i'ler de gitti. 10 artı 2xi eksi x kare eksi y kare eşittir 0'dan. 2x eşittir 0 ise x ne olur? 0 buluruz. Zaten biz örneğimizden devam edelim. X kare eksi 12x eksi m artı 4 denklemin kökleri x1 x2 olduğuna göre kökler arasında x1 eksi x2 eşittir 4 bağıntısı olduğuna göre kökler çarpımı kaçtır demiş. Şimdi kökler toplamında x1 artı x2 neye eşitti? Eksi b bölü 2a'dan. O zaman 12 bölü 12 bölü 1'den 12'ye eşit olur. Aynı şekilde biz kökler çarpımından zaten bize kökler çarpımına gerek yok. Çıkarmayı da vermiş bize. X1 eksi x2 o da eşittir 4. Şimdi iki ifadeyi toplayalım. 2x1 eşittir 12 4 daha 16. X1 buradan kaç buluruz? X1'i 8 buluruz. Getirip yerine yazdığımız zaman x2 de kaç buluruz? 4 buluruz. Kökler çarpımını istiyor. X1 çarpı x2 kaç buluruz? 8 çarpı 4'ten 32 buluruz. Evet, 9. soruya bakalım. 9. soruda x kare eksi 8x artı 4 denklemin kökleri x1 2'dir. Buna göre kök x1 kök x2 toplamı kaçtır demiş. Şimdi ben bu ifadeyi bir sayıya eşitliyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi x1 artı ikincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı x1 çarpı x2 eşittir a kare oldu değil mi? Şimdi kökler toplamı kaçtır? Kökler toplamı 8'dir. 8 artı 2 kökler çarpımı kaçtır? 4'tür. Eşittir a kareden 8 artı 2 çarpı 2 eşittir a kare ise a kare eşittir 12 buluruz. A'yı biz kaç bulduk? 2 kök 3 buluruz.
Evet, çözüm kümesi eksi 1 ile 3 olan ikinci dereceden denklemi yazınız demiş. Şimdi verilen ifadenin denklemini biz nasıl oluştururduk? X kare eksi kökler toplamı x1 artı x2 artı kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir 0'dan. Denklemimizi oluşturalım. Şimdi o zaman kökler çarpımını toplaması, kökler toplamını yapalım. X1 artı x2 eşittir. Eksi 1 artı 3'ten kaç buluruz? Eksi 2 buluruz. Kökler çarpımı artı 2 buluruz pardon. Artı 2 buluruz. Şimdi kökler çarpımı yapıyorum. X1 çarpı x2 eşittir. Eksi 1 çarpı 3'ten eksi 3 buluruz. Şimdi bizim yapmamız gereken x kare eksi kökler toplamı artı kökler çarpımı eşittir sıfırdan. X kare eşittir eksi kökler toplamını kaç bulduk? 2x kökler çarpımı da eksi 3 eşittir sıfırdan denklemimizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, ikinci dereceden denklemleri bitirdik. Karmaşık sayıları anlattık. Konumuz bitti. Konu eksikliğiniz kapanmıştır umarım. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.